Kanka yalnız bunlar seni çok seviyor oğlum. Özellikle o boynuzlu olan.
Aynen kanka, bu boynuzlu çok sever beni.
Oğlum ne yaptı lan öyle?
Şimdi hava durumu.
Şimdi deniz yatağı zamanı. Dur, deniz yatağı nereye gidiyorsun? Bir dakika. Hop.
Hadi kızım. Sen onlardan iyi koşuyorsun. Pelin hadi kızım. Başarabilirsin. Hadi kızım. Yürü. İşte bu. Pelin. Pelin. Pelin bitti. Yarış bitti Pelin. Pelin. Kız. Pelin. Nereye gidiyorsun? Allah seni bildiği gibi etsin. Nereye? Pelin.
Nice yaşlara Zaferciğim.
Teşekkürler anneciğim.
Barış.
Barış kim kızım?
Kilimcinin Köroğlu.
Anlamıyorum ki bizim mahalledeki bütün bakkallar kapalıymış. Kaç mahalle gezdim bunları bulabilmek için.
Allah!
Ne oldu buraya? Neyse bir daha bakkala gidemeyeceğim vallahi.
Evet, dünya starı Michael Jordan'dan efsane hareketler. Bakalım efsane bir üçlük gelecek mi?
Berez.
Deniyoruz bakalım. Lan!
Oh. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu ayaklarımızın üzerinde nasıl sağlam durabiliriz? Ahmet iyi misin? Ahmet gibi durmayacağız mesela. O ayağının üzerinde de değil, koltuğun üzerinde oturuyordu ama duramadı. Kanka çek de millet çek çek nasıl yapılır öğrensin. Anam! Allah!
Murat gelin damında Allah! Murat gelin damından atladın oğlum. Aferin sana. Ayakkabılarım nerede ya? Öbürü nerede öbürü? Öbürü nerede?
Kanka geliyorum, kaydediyorsun değil mi? Geliyorum bak. Allah! Lan yarabbi şükür.
Ahmet, Eymen ağlıyor. Bir susturur musun? Aa, susturdun hakikaten.
Sabahlara kadar ağlayan bir bebek istemiyorum.
Kaslarımızı iyice gevşetiyoruz.
Allah seni bildiği gibi etsin. Biber gazı mübarek. Bu ne lan? Gözlerim yaşardı.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Selamünaleyküm.
Abi balık tutuyoruz. Gel otur gel.
Hiç rahatsız olma. Allah Allah!
Lan!
Rıfat abi.
Ne oluyor?
Ben 2021'e giriyorum. Hop!
Ah! Bacağım. Bacağım kırıldı galiba. Neyse 2020'de kalalım daha iyi galiba.
Sen giremedin, ben girerim. Ah oğlum niye aldın 2021'i?
Ne oldu lan öyle? <laughs> Kestik. Kemal sen de eline içecek bir şey al oğlum, öyle devam edelim kayda. Tamam. Allah! Oğlum ne yaptın lan gerizekalı, parça pinçik ettin. Parçaları ayrı koy. Kestik. Ya kesmiştik zaten değil mi? <laughs>
Hadi oğlum dayanacak gücüm kalmadı, fırlat ya.
Tamam kanka şimdi fırlatıyorum. Hop. Lan dikkat edin.
Kızım emin misin? Bak başımıza bir iş gelmesin. Gelmez gelmez. Vallahi bak arkadaş söyledi, çok kilo verdiriyormuş. Ama dengeye dikkat etmek gerekiyor. Denge önemliymiş. Anam!
Ve huzurlarınızda kardan adam canavarı.
Lan! Oğlum eşek gibi abanıyorsun ya. Uyumadan önce söyledim ben sana abanma diye ama.
Ben mi abanıyorum be?
Ne oldu öyle?
Gerizekalı senin yüzünden kırıldı. Allah Allah. Nereye gitti bu telefon şimdi ya? Bakayım şezlongun altında da yok. Gitti canım telefon, görüyor musun?
Oğlum bugün ilk defa hayatında çedar peyniriyle tanışacak. Çok heyecanlıyım. O da heyecanlıdır diye düşünüyorum. Hadi vatana millete hayırlı olsun, al bakalım. Gel bakayım güzelim, seni bir öpeyim. Hatta yiyeyim ben seni.
Bir dakika nefes alamıyorum.
Oğlum kime şov yapıyoruz lan kameraya çekiyorum diye. Aşağıdan geçsenize. O ikinizi birden taşıyacak mı o ağaç acaba? Bak hiç beni dinliyor. Allah! Ya ben size dedim. Ben bunu yalnız yayınlarım internette ha. Öyle gülüyorsunuz ama. Ha bir dur bir dur. Ha camı aç camı. Camı, sana sosyal içerikli bir mesaj vereceğim koçum. Mesajı aldıysan görüşürüz koçum. Hadi bay bay. Kızım yeni bir lokma almadan önce o ağzını bir sil. Eline silme. Adam gibi sil. Üstüme de silme. Kek için yumurta olmazsa olmazlarımızdan. Bizim için bir tane yumurta yeterli. Anam! Pişen sucuklarımızı da bunun üzerine koyduk mu iş bitti gitti. Şimdi geldi sıra mangala. Evet. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Kamil! Kamil mangal devrildi. Kamil çabuk koş! Çabuk koş Kamil! Evet. Bebekken bulduğumuz su kaplumbağamızı doğal ortamına bırakıyoruz. Artık çünkü onun doğada yaşaması lazım, doğal ortamında. Hadi oğlum özgürsün. Hadi koçum atla. Aferin koçum benim. Ne oldu lan öyle? Hey, balık mı yedi onu?
Aşkım atla, seni uzaya göndereceğim.
Aşkım ben senin aşkınla zaten bulutlardayım ya. Bulutların üzerindeyim. Hadi bakalım. Anam! Beni merak etmeyin, iyiyim ben. Odun ateşinde çayımızı demledik. Karabük Deresi'nin yanında çayımızı yudumlayacağız. Biraz içimiz ısınsın, hava çok soğuk diyecektim. Ben böyle.
Evet sayın izleyenler, baba oğul kayıyorlar bakalım. Baba mı birinci olacak, oğlu mu birinci olacak? Ha, hadi koçum yavaş.
Ya 50 kere dedim misafirlik sevmiyorum. Gaz problemim var benim diye.
Oh rahatladım Allah'tan. Neyse içeri gireyim.
Kapı açılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye ama bir dakika, bir müsaade edin. Ben inecektim ama.
Sen bir sonraki durakta inersin koçum. Hadi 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 hadi. Mustafa'dan mükemmel bir slalom. Bakalım ters dönüşü de becerebilecek mi? Mükemmel bir... Lan oğlum kaya gidiyor. Kaya gidiyor lan. <laughs>
Bu aletle çok kilo vereceğim.
Kes. Kiloyu yere verdim vallahi. Hop çekiyorsunuz değil mi? Hop şovu izleyin şovu. Hop geliyorum. Aşkım aşkım çekil oradan.
Kanka çok hızlı döndürüyorsun oğlum, düşeceğim ya.
Sen daha hiçbir şey görmedin, dur dur.
Hiçbir şey görmedim be.
Dur benim sana yapacaklarımın yarısı aklımda değil.
Oğlum ne yapıyorsun? Vallahi fırlayacağım gideceğim.
Dur ben kaçayım da sen fırla nereye? Anam!
İyi orta gol getirir, mükemmel bir orta.
Adrese teslim mi bakalım? Kafa vuruşu direkten dönüyor.
Herkese merhabalar. Biraz sonra berbere gideceğim ve saçlarımı kestireceğim. Evet arkadaşlar, YouTube için video çekiyoruz. Ben de kamera arkasını çekiyorum. Lan Kemal dikkat et. Oğlum Kemal az mal değilsin ha.
Kanka açabilecek misin öyle tornavidayla falan? Oğlum bak penseyle falan olacak işler değil bunlar. Bak kırma şişeyi. Zaten marketler de kapalı, ondan sonra kalırız ayazda bak. Hadi bakayım dene bakalım açılacak mı? Vallahi helal. Kayıttayız.
Atlıyorum hop. Anam. Çok kötü acıdı canım.
Güzel bir şarkı eşliğinde yemeğimizi yapıyoruz. Evet.
Helal kanka, yap şovunu oğlum. Bütün kızlar sana bakıyor vallahi. Bir tanesi hariç. Lan ona çarpacağım.
Edison'un ampulü bulmasından sonra en büyük icat. Pil ile ampul nasıl çalıştırılır? Bakın da görün. Şimdi göstereceğim size.
Heh, geldin mi? Şu kapıyı kilitleyeyim. Şu beğendiğim kazağı da alayım internetten. Ay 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 belim gitti of.
Aşkım iyi misin? Allah bismillahirrahmanirrahim. İyi misin? Araba gidiyor aşkım.
Ay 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 araba gidiyor, dur dur.
Araba gidiyor. Dur dur durayım onu, dur bir dakika.
Ay.
Bu bardak böyle hep elinde.
Bizim arabaya sağ salim ulaşırım inşallah, yerler çok kaygan. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bizim arabayı geçtin.
Oğlum duramıyorum ki, Allah bismillahirrahmanirrahim.
Birisi ambulans arayabilir mi? Galiba kalçamı kırdım. Aa, fok mu o? Dur şuraya oturayım da onu birazcık seveyim. Gel bakayım buraya fokçuk. Gel bakayım. Lan.
Arkadaş fotomodel sanki, dalga geliyor. Görüyor musun? Bundan sonra ben de emzik kullanacağım. Hop.
Masadaki dört yumurta arasındaki farkı bulabildiniz mi?
I want to break free.
Bu videomuzda muhteşem becerikli birini izlerken görüyorsunuz. Bu videomuzda ise hiçbir şey demeyeceğim. Lavabonuz tıkanmış. Oradan pompayı alabilir miyim? Geliyor, geliyor. Karpatların Maradona'sı, Beşiktaş'ın Dembaba'sı, karlı zeminlerin Alex de Souza'sı diyecektim ama Allah seni bildiği gibi etsin.